Aslını astarını yıllarca yazdım. Artık konuşmanın da vaktidir dedim ve geçtim karşınıza. Sezona ilk giriş yapan dizi Gözleri Karadeniz oldu. Dolayısıyla biz de Gözleri Karadeniz'in aslını astarını masaya yatıracağız. Didik didik edeceğiz. Ben diziyi e, iki kere izledim diyebilirim. İlkinde dur dur, oynat, tekrar başa sar, tekrar oynat. İkincisinin de tekrarına denk geldim. İki, o tekrarı da göz ucuyla baktım. İzlemedim dersem yalan olur. Ee, hani gözden kaçırdığım bir yer var mıdır? Acaba yanlış bir yorumda bulunur muyum, bulunmaz mıyım diye bakmak istedim. Bir kere dizinin yapımcısı O üç Medya. O üç Medya'nın işlerini genelde çok severim. O üç Medya şu ana kadar hafızamda kazılı birçok projenin yapımcısı. Bunlardan bir tanesi mesela yedinci Koğuştaki Mucize, Hakan Muhafız, tabii ki herkesin sevgilisi Kulüp, ee, Sandık Kokusu. Bunun gibi birçok e, klişelerden uzak, herkesin sevmeyeceği ama sevenin çok sevip müptezeli müptelası olacağı projenin yapımcısı. O yüzden kendilerinin bende yeri ayrıdır. Çok güzel bir ekibi olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu e, senaryo okuma kısmında onların çok güzel yönlendirdiğini düşünüyorum. Saner Ayar'ın da bu konuda e, herkesle e, benzer zevkler taşımadığını düşünüyorum. O yüzden mesela yapım firmasını O üç gördüğümde e, ilk izleyenlerden biri oluyorum projelerini. Gözleri Karadeniz'in fragmanından az buçuk e, ne olacağını biliyordum. E, yapımcılıkta şöyle bir durum var. Aslında yapımcılık değil, sektörde şöyle bir durum var. E, genelde e, klişe oynamalısınız. Klişelerden çok uzak kalamıyorsunuz. Çünkü klişe demek bu demek. Klişeler tutar, klişeler daha az risksizdir. Bir Karadeniz hikayesi de içinde biraz mafya, silah, çatışma varsa bu tutacağının yüzde altmış yetmiş garantili olduğu projelerdir. Ben yapımcılara bu anlamda hiç kızmıyorum. Onların da üzüm yemesi gereken kısımlar var. Ee, bence O üç Medya işte son birkaç projesi ve artı bu projesiyle bunu yapıyor. Ben asla e, o seçiciliğinin içinde olduğunu düşünmüyorum bu projenin. Nacizane fikrim. Neyse, bunu aldık hop cebe koyduk. Anlayan anladı. Gelelim diziye. Ee, dizi tamam klişe dedim de klişeler sarmalı olmuş. Ee, isimler Karadeniz klişesi, espriler Karadeniz klişesi, yemekler Karadeniz klişesi, ee, şive ya Karadeniz şivesi taklidinin taklidinin taklidi yani. Oyunculuklar Halit e, dışında yani diğer bütün oyuncular korkunç tiyatral yapaydı.
Yani bunu bir tek ben görmedim diye düşünüyorum. Çok üzülerek bunu söylüyorum. Çünkü bu, bu sektör, e, arkada görmediğiniz onlarca insanın emeği var. E, hazırlık aşaması çok uzun sürüyor. Hayaller, ko-, ortaya konan paralar öyle böyle değil. Yani oturup böyle oturduğum yerden maval okumak kolaymış gibi gelse de aslında bunları yürek, yani yüreğim acıyor söylerken. Çünkü burada ne kadar emek harcandığını sektörün içinden olduğum için biliyorum. Fakat gözle görülen bir şey var. Ee, başta çekimlerden başlayayım. Şimdi çekimler öyle bir başlıyor ki yasak elma filtresiyle başlıyor başta. Sonra ışıkta ve çekimlerde o filtre kalkıyor, çok doğal bir çekime dönüşüyor. Sonra tekrar öyle bir kısma geçiyor. Arada mesela iki bölüm var, bir fırtına ve heyelan bölümü. Orada bir bilgisayarda anime bir şeyler yapılmış ama Allah'tan onu çok kısa kullanmışlar. Onu bir de uzun kullansalardı kötü bir görsel olduğunu görmüşler muhtemelen. Şükürler olsun ki onu çok kısa kullanmışlar. Onun için tebrik edeceğim. Ee, onun dışında böyle o kopuk gör-, yani evet iki yönetmen var. Yönetmenlerden bir tanesi Altan Dönmez, öteki Orkun Çatak ama bu iki yönetmenin ayrı ayrı çektiği görsellikle kopuyor desem o da değil. Oyunculuklar da kopuyor, kurgunun koptuğu yerler var. Mesela kurguda da acayip atlayışlar var, sıçrayışlar var. Kopuk kopuk devam etmiyor. Bazı böyle konuşmalar havada kalıyor, bazı konuşmalar çok uzun. Bir sonraki gelen sahne, e, bir öncekini pasa, pasını almıyor. Böyle tuhaf tuhaf kopukluklar var kurguda da. Senaryo ve daha doğrusu işte, ıı, senaryo demeyeyim de ona diyalog. Diyalog yok dizide. Yani, e, diyalogsuz dizilere de biz artık alıştık. Hani birbirlerine bakıyorlar, böyle dakikalarca klip çekiyorlar. Burada diyalog var. İki insan konuşuyor fakat ikisi de aynı dil konuşmuyor. Ee, ya da işte bir duygusal diyalog yazmışlar ama o duygusal derinlik yok. Sığ, sıradan, saçma sapan cümleler kuruyorlar birbirlerine. O arada oyuncuların mimikleri de tabii ki zaten oturmuyor. Onu söyledim. Yapay bir oyunculuk var oyuncularda. Ee, yani her şeye kötü diyorum farkındayım ama yani kötüydü. İlk bölümün azizliği mi? Biri hızlanın, çabuk yetişmesi gerekiyor bu bölümü mü demiş. Bu arada bir şey olmuş yani bizim göremediğimiz ama arka planda dönen bir şeyler olmuş. <laughs> Maalesef. Yani keşke, e, biraz daha üstünde çalışılsa mıydı? Bazı sahneler en azından iki üç tekrar mı çekilseydi?
Replikler birazcık daha özenli mi yazılsaydı falan filan. Neyse, Halit tek başına diziyi götürmüş. Bak Halit oyuncu yani Azil karakterine öyle bir bürünmüş ki ilk bölüm olmasına rağmen çocuk bildiğin o karakteri bana hissettirdi. Bana geçti. Hani öyle bir şey vardır ya laf. Bana geçti. Azil bana geçti. Fakat Özge'nin oynadığı Güneş geçmiyor. Ya, yok. Ee, özellikle bu tekneye işte deniz fobisi olduğu bu dizinin ilk on on beş dakikası var. O fobiyi bu kadar çirkin canlandıramazsın be Özge ya. Yani geçmişteki oyunculuklarını da biliyorum. Başarırdın sen. Tamam, ilk bölüm Güneş'e geçememiş olabilirsin. İkinci bölümde sana şans vereceğim. Çünkü geçmişteki performanslarını biliyorum. Genelde sen bu konuda başarılısındır. Yansıtırsın, girdiğin karaktere bürünürsün. Eminim ki Güneş'i de bir sonraki bölümlerde bir bize geçireceksin. Fakat ilk bölümde kötüydün. Ee, dizinin ortalarında bir yüzleşme sahnesi var. Osman işte Azil'e oğlu olduğunu söylüyor. Annesiyle ilk uzun zaman sonra işte barışıyor, konuşuyor. O bir saatin so- yani dizinin tam ortası sanırım. Ben de orada bir on dakika var. Görüntü düzgün, diyaloglar diğer yerlere göre düzgün. Ee, orası beni bir yakaladı. Ondan sonra gene diziye tutunmakta zorlandım. Ha bu arada şöyle bir şey var. Bu dizi Rize gibi bir yerde geçiyor ki İstanbul Rize arası gidip gelecek. İlerleyen bölümlerde daha çok İstanbul'da göreceğiz. Rize ki yeşilin, mavinin lebi deryası. Yani teknede bir sahne var. İşte e, mavi görünmüyor. Orman, yeşilin milyon tonu var. Çok küçük bir sahnede gördüm. Yani madem diyalog yok, madem bizi de kliplere alıştırdınız, ver arkaya bir Karadeniz müziği. Koy iki tane şarkı zaten dörder dakikadan sekiz dakika. Ver Karadeniz'in yeşilliğini, ver Karadeniz'in mavisini, <laughs> mavi sularını, çivitini, neyse dalgasını, gökyüzünü, güneşini. Zaten sekiz dakikasını alır götürürdüm. Bu da yok dizide. Yani nereden tutsam elimde kalıyor. Bu kadar kötü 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 kötüyü arka arkaya sıraladıktan sonra umarım e, dizinin ikinci bölümü için aslını astarını konuştuğumda güzel şeyleri konuşacağım diye umut ediyorum. Ha dizi tutar mı? Tutma ihtimali yüksek. Karşısına gelecek dizinin de çok önemi var tabii. E, şu an e, yeni başladı e, sezon. E, Salı günü başka kanallarda karşısına gelecek dizi de çok önemli. Diziyi aşağı çekebilir mi bir anda? Çekebilir. Ama gördüğüm kadarıyla şu an Karadeniz e, temalı tek dizi. Sezonun tek dizisi. Birazcık daha bu dediğim şeyler düzelirse, ki düzelecektir. Hem O üç Medya hem oyuncular e, kötü değil. Geçmiş performansları için söylüyorum. Hem fon, çekim şehri güzel. E, tutacak klişe bir konu. Bence ikinci sezondan, ya ikinci bölümden sonra bu hikaye düzelir. Tutar mı? Tutma ihtimali var. Ama bu halde giderse maalesef bu diziden bir şey olmaz. Efendim aslı astarını, aslı astarını anlattı. Sizi de yorumlara bekliyorum. Bakalım benimle hemfikir olanlar, hemfikir olmayanlar yorumlara gelsin bakalım. İzleyin, takip edin.